Şemsettin Ekinci çoklu organ yetmezliği ile tedavi gördüğü hastanede 13 Haziran günü yaşamını yitirdi. Şemsettin Ekinci çok sayıda hasta mahpus gibi kanundan kaynaklı infaz ertelemesi hakkından yararlandırılmayarak hastalığı ölüm sınırına vardığı halde hapiste tutuldu ve tahliye edilip dışarı çıktıktan sonra ancak 6 ay yaşayabildi. Hapishanelerde tedavi ve sağlığa erişimde yaşanan sorunlar can almaya devam ederken hapishanelerin hastalıklara davetiye çıkartan koşullarını mahpuslar aleyhine ağırlaştıran uygulamalara her gün yenileri ekleniyor. Yetkililerin mahpus haklarına olumsuz yaklaşımı nedeniyle bu ağır tabloya dikkat çekmek amacıyla yapılan girişimlerden de hali hazırda cevap alınamıyor. Bilindiği üzere bu olumsuz uygulamaların başında tecrit işkencesi gelmektedir. Kuyu tipi olarak anılan S, Y ve yüksek güvenlikli hapishanelerde tecrit, mahpusu kuyudan farksız hücrelerde günde 23 saat tutacak kadar derinleştirilmiştir. Açık bir hak ihlali olan bu durum, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilen mahpuslara yasal bir düzenlemeyle uygulanmaktayken henüz davası süren politik mahpuslar da yasa dışı bir şekilde bu hapishanelerde tutulmakta. Bu mahpusların bir bölümü burada tutulurken suçsuz oldukları anlaşılmakta. Davaları beraat kararı ile sonuçlanmaktadır. Tecrit işkencesinin bu denli pervasızca uygulandığı kuyu tipi hapishanelerde başka hapishanelere sevk ve bu hapishanelerin kapatılması talebiyle mahpusların başlattığı açlık grevleri halen devam etmekte, ancak sesleri duyulamamaktadır. Bizler bu sesi duyurmaya çalışırken kuyu tipi hapishanelerin kapatılması talebinin kamuoyu tarafından da sahiplenilmesi çağrısında bulunuyoruz. 691. F oturmasında bu hafta halen Marmara Silivri Kampüs Ceza ve İnfaz Kurumu'nda tek kişilik hücrede tutulmakta olan hasta mahpus Mahmut Tat'ın durumunu paylaşıyoruz. Mahmut Tat, gırtlak kanseri hastası olup tedavisi için gereken asıl ilaçları temin edilmemekte de hastalığın artarak devam eden olumsuz etkileri yanında nüksetmesi ve diğer organlara yayılması tehlikesine rağmen halen hapishanede tutulmaktadır. Sığınma talebiyle gittiği İsveç'te 22 Kasım 2022 tarihinde İsveç polisi tarafından gözaltına alınıp mülteci hukukunun sığınma hakkı ve geri gönderme yasağı ilkeleri ihlal edilerek Türkiye'ye iade edilen Mahmut Tat, 6 yıl 3 aylık kesinleşmiş hapis cezası nedeniyle tutuklanarak önce Metris, sonra da Marmara Silivri Kampüs Ceza İnfaz Kurumu'na sevk edildi. İsveç'te gırtlak kanseri tanısı ile 2 defa ameliyat edilmiş olan ve tedavisi devam etmekte iken iade edilen Tat'ın tutuklanmasının ardından tedavisi kesintiye uğramış, sağlık sorunları hızla artmış. Bu durum sağlık ve yaşam hakkına ağır tehdit haline gelmiştir. 10 Haziran günü komisyonumuza yaptığı açıklamada yeğeni amcam Mahmut Tat 50 yaşında, 2,5 yıldır cezaevinde. Kendisi gırtlak kanseri. Cezaevine girmeden önce yurt dışında kanserle mücadele ediyordu. Tedavi görüyordu. Orada kullandığı belli ilaçları vardı ve bunları ömür boyu kullanması gerekiyordu. Biz aynı ilaçları kullanmaya devam etmesi için raporlarını çıkarttık ama cezaevindeki doktorlar kabul etmediler. Revir doktoru muadili olduğu söylenen başka ilaçlar verdi. Bu ilaçlar yan etki göstermiş, kafasında ve vücudunda yaralar çıkmış, şimdi hastalığı ilerlemiş durumda. Türkiye'de bu ilacı kullanabilmesi için resmi rapor alması gerekir diyorlar. Ama aradan 3 yıla yakın zaman geçmesine rağmen halen rapor aldırılmadı. Amcamın göz göre göre ölümüne neden olacaklar. Sağ bacağı uyuşuyor, kolları uyuşuyor ve çok zayıflamış durumda. Yemekler çok kötü. Ortam sağlıklı bir ortam değil. Doktora sevk edilmesini istemiştik. Sevk edildiği hastanede kendisine kötü muamelede bulunmuşlar. Muayene ve kontrolleri yapılmadan cezaevine geri getirmişler. Amcam hem çok zayıflamış hem de psikolojik olarak iyi olmadığını görüyoruz. Ama elimizden hiçbir şey gelmiyor. Tekrar hastaneye götürülmesini ve tam teşekküllü bir hastanede kontrollerin yapılmasını istiyoruz. Tahlilleri yapıldığı zaman zaten görülecektir hastalığındaki ilerleme. Amcamın çıkmasını ve dışarıda tedavi ve bakımının yapılmasını istiyoruz. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Mahmut Tat serbest bırakılsın. Tecrit öldürür, dayanışma yaşatır.
Sincan İkinoğlu L tipi kapalı hapishanesinde tutulan ağır hasta mahpuslardan Nevzat Can'ın durumunu aktarmak istiyoruz. 1972 doğumlu olan yaklaşık 4 yıldır hapishanede ve tutuklandığında Van T tipi kapalı hapishanesine konulmuştur. Burada iken 2024 yılı son aylarında dişlerinden kaynaklı olarak rahatsızlanmış ve sol üst 20'lik diş ve sol üst birinci premolar diş çekimi sonrasında o bölgede ağrı ve yanakta şişlik meydana gelmiş ve yine o bölgeden akıntılar da Beraberinde başlamıştır. Şikayetleri artınca 6 Mart 2025 tarihinde götürüldüğü Van 100. Yıl Üniversitesi'nde burada yapılan tetkiklerde radyolojik muayeneleri hem de biyopsi yapılmış ve 17.03.2025 tarihli patoloji raporuna göre de kanserli hücreler tespit edilmiştir. Tedavi amaçlı olarak da yaklaşık 2-2,5 ay kadar önce Ankara'ya sevk edilmiş ve Sincan 2 nolu L tipi kapalı hapishanesine konulmuştur. Etlik Şehir Hastanesi'ne 24 Mayıs 2025 tarihinde götürülmüş ve tekrar tetkikler yapılmış, sonrasında hapishaneye gönderilmiştir. 4 Haziran 2025'te tekrar hastaneye götürülmüş ve tıbbi onkoloji servisine yatışı yapılmıştır. Epikriz raporunda ağız içi kanseri olduğu ve lenf nodlarında tutulumlar olduğu belirtilmiştir. Hastaneden 10 Haziran'da taburcu edilmiş ve hapishaneye götürülmüştür. Bir hafta kadar önce Etlik Şehir Hastanesi'ne tekrar kaldırıldı ve şu anda dahiliye servisinde yatmaktadır. Hapishanede kaldığı süre içinde ciddi başka kronik hastalıkları da başlamıştır. Koroner arter hastasıdır ve 2023 yılında Van'da cezaevinde iken anjiyo olmuştur. Yine hapishanedeyken hipertansiyon teşhisi konulmuş ve ilaç kullanmaktadır. Şeker hastalığı da 2 yıl önce başlamış olup bu hastalık içinde sürekli ilaç kullanmak durumundadır. Ailesi tarafından aktarılan bilgiye göre durumu kötüleşmiş, tedavilerde yaşanan aksaklıklar ve hastalığından kaynaklı olarak hızlıca kilo vermiş olarak 120 kilodan 50-55 kiloya kadar düşmüştür. Nevzat Can'ın ilerleyen kanser hastalığı ve kanserin ilerlemesi nedeniyle hapishanede kalamayacağı açıktır. Bir an önce ailesinin yanında sağlıklı koşullarda tedavisini yapılabilmesi için tahliye edilmesini ve yaşam hakkının korunmasını talep ediyoruz. Tecrit işkencedir. Tecrite son. Tecrit işkencedir. Tecrite son. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın.